Vizeler, finaller, bütler falan derken mentali sağlam tutacak birkaç tavsiyen var mı?
Mentali düzeltmeye fırsatın yok. Bir gün iki sınav, ertesi gün iki sınav. Hani mentalimi ne ara düzelteyim?
Herkese benden papatya çayı.
Sınava hazırlanan birçok kişi var. Onlara bir tavsiye verecek olsan ne söylersin?
Girince alışıyorsun.
Hedef manyağı gibiydim.
Asla dizilerdeki gibi değildi benim okulum.
Namaz vakti kaçıyordu. Namazımı kılıyordum ve sonra hoca geç kalıyordu.
Üniversite 1'deki hocamın fotoğrafını yanlışlıkla WhatsApp'tan elimdeymiş. Paylaştan direkt Instagram'dan o fotoğrafı paylaşmış.
Babam bir beyin kanaması geçirdi ve doktor bize yaşamasının çok zor olduğunu söyledi. Artık bitti demiştik. Sonra bir gün bir uyandım, baban uyandı dediler. Ve o an anladım. 5 yıl okumamın neticesi, meyvesi buymuş.
Bir hasta vardı. Şekerini ölçerken iğnesi benim elime battı ve kanadı. Hastanın kanında bulaşıcı hastalıklardan bir tanesi pozitif çıkmıştı. Bir gün sonra da hasta vefat etmişti.
Hoş geldin. Sana üniversitede okumakla ilgili merak edilen bazı soruları soracağım. Hazırsak başlayalım. Üniversitede yaşadığın ilginç, komik bir olay var mı?
Komik bir anı var mı diye sordunuz ama benim aklıma böyle bir hatıram geldi. Hatta böyle şu an bile düşündükçe içimi sıkan bir durum. Şimdi bizim stajlarımız oluyordu yoğun bakımda. Bir hasta vardı. Normal, rutin şekerini ölçmem gerekiyordu. Şekerini ölçerken şeker iğnesi benim elime battı ve kanadı. Eldivenden de geçmişti. Sonra hemen hemşirenin yanına gittim böyle böyle diye. O da dedi ki hemen koş, hastanenin iş sağlığı güvenliği yeri vardı. Hemen oraya git dedi, kanına baksınlar. Ve hastadan da bir tüp kan aldılar. Benim kanıma bakıldı. Hastanın kanına bakıldı. Hastanın kanında bulaşıcı hastalıklardan bir tanesi pozitif çıkmıştı. Allah, ondan sonra beni başka bir bölüme yönlendirdiler ve ilaç başlattılar. Çünkü kuluçka dönemi olabilir dediler. Şu an kanın temiz gözükse bile birkaç hafta sonra pozitifleşebilirsin sen de dediler. O yüzden bana çok ağır bir ilaç vermişlerdi. Ondan sonra ilacı içtim. Hatta ondan bir gün sonra da hasta vefat etmişti. Neyse sonra ben bir hafta boyunca ilacı kullandım ama yani gerçekten hayatımın en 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 zor imtihanlarından birini yaşadım. Çünkü eğer hastalık bana bulaştıysa böyle hayatımı olumsuz etkileyebilecek bir hastalık. Yani kime ne derim, nasıl olur, bir iş yerine giremem, hayat, yaşam kalitemi düşürür, ne yapacağım vesaire diye böyle kara kara düşündüğüm bir hafta yaşadım ama ben bu bir hafta boyunca ne namazlar kılıyorum, ne ibadetler ediyorum, böyle samimane dualar ediyorum vesaire. Ondan sonra bir haftanın sonunda doktora gittim, tekrar kan verdim. Elhamdülillah kan testim temiz çıkmıştı. Bulaşıcı hastalık yalancı pozitiflik olarak göstermiş. Bu da benim böyle yaşadığım çok korku dolu bir hatıraydı. Allah kimseye yaşatmasın.
Profesör bir hocamla yaşadığım bir durum yani. Arkadaşlarım uyuz hastalığını biliyorsunuzdur, böyle çok sıkıntılı bir hastalık yani. Uyuz hastalığı geçiriyorlardı. Böyle gerçekten çok zorlu bir süreçti onlar için. Ben de böyle her yerde onlara ilaç arıyorum. Sonra bir yerde bir ilaç buldum. Ve böyle fotoğrafını çektim onun. Toplu mesaj atıyorum ve dedim ki işte kızlar, işte böyle uzatmışım bir de harfleri böyle. Kızlar ilaç bu mu falan yazmışım böyle. Sonra nasıl oldu gerçekten hiç hatırlamıyorum. Galiba aynı isimde olan bir arkadaşım vardı. Onu atacağım diye ben Profesör hocama bunu atmışım. Sonra bunu bir de ben bir saat sonra falan fark ettim. Baktım Allah'tan hala tektik. Zor bir an yani. Hoca onu görseydi herhalde bir ilaç falan önerirdi. Ne yapsın o da yani.
Sonradan yazdın mı ne?
Yok, sonradan yazmadı. Çok şükür. Onu öyle atlatmış oldum.
Kızlar bunu anlatacağım ama biraz korkuyorum bunu anlatmaya. Saçma bir şey olmuştu. Üniversite 1'deyiz. Benim de o zamanlarda telefonum biraz bozuktu. Yani telefonum kendi kendine bir şeylere tıklıyor, bir şeyler yapıyor falan. Bir gün ben bir arkadaşıma ders anlatmaya gittim. Biz arkadaşımla ders çalışırken bildirimler gelmeye başladı. Ben de bir şey paylaşmadım. Bu bildirimler neden geliyor falan anlamadım. Sonra bir girdim. Meğersem ben, telefonum o zamanlar bozuktu. Yanlışlıkla nasıl oldu bilmiyorum ama üniversite 1'deki hocamın fotoğrafını yanlışlıkla WhatsApp'tan elimdeymiş. Paylaştan direkt Instagram'dan o fotoğrafı paylaşmış. Ama telefonum bozuk olduğu için bu olay nasıl gerçekleşti bilmiyorum. Ben bir saat sonra falan fark ettim. İnsanlar bana mesaj atıyor, hani vefat eden biri mi, bir olay mı oldu, hani bu kişi kimdir diye mesaj atıyor. Ya ben böyle kafamdan kaynar sular aktı. Yani böyle bir neye uğradığımı şaşırdım. Fotoğrafı sildim. Böyle bir büyük bir hüzün içerisindeyim. Hoca bunu öğrenirse ne yapacağım?
Öğrendi mi peki?
Hayır, öğrenmedi. Allah'tan öğrenmedi. Çok trajikomik bir andı benim için.
Vizeler, finaller, bütler falan derken mentali sağlam tutacak birkaç tavsiyen var mı?
Ben nedense vizelerden çok korkuyordum. Bak finalden o kadar korkmuyorum. Benim bir vize şeyim vardı.
Vize travması.
Vize travmam gerçekten fobimdi. Bir de şöyle herkes de öyle midir bilmiyorum. Benim üniversitemde çok arda ardaydı sınavlar. Yani hiç mental düzeltmeye fırsatın yok. Bir gün iki sınav, ertesi gün iki sınav. Hani mentalimi ne ara düzelteyim? Ona vaktim bile yok yani. Bir kahve içeyim bile yok. Deliler gibi sadece çalışıyorsun. Ben şunu yapıyordum. Arkadaşla beraber çalışmak. En azından kafayı yesen de iki kişi yiyorsun yani. Daha rahatsın. Tek başına böyle mahzun değil de ona soruyorduk. Onun notlarını veriyordu. Ben onun notlarını veriyordum vesaire. Yani toplu çalışma belki o mentali korumak için faydalı olabilir.
Gerçekten stresli bir dönem oluyor. Özellikle benim açımdan bakınca proje yetiştirme telaşındayken böyle yapacağın her şey gözüne batıyor. Yemekten kısıyorsun, uykudan kısıyorsun, her şeyden kısmaya başlıyorsun ya. O anda sağlıklı kalabilmek için motivasyon da elde etmen lazım yani böyle. Mesela ben çizim yaparken bir şeyler dinliyordum. Çünkü neden? Uykusuzum zaten. Moral motivasyona ihtiyacım var. Hani arka planda bari diyorum bir şeyler izleyeyim, bir şeyler dinleyeyim. Bir de arkadaşlarım, canım arkadaşlarım her insan gibi geceleri uyuyorlardı. Normal insanın yaptığı gibi. Ben tek başıma geceleri ders çalışıyorum. Ders değil aslında, çizim yapıyorum bilgisayar başında. Bazen ağlıyorum sağda köşede. Onlar uyuyor, ben uyuyamıyorum diye. Bir de yani normalde insanlara namaz kılmak ağır gelebilir ya, ya da böyle işte namaz kılmaya üşenir falan. Ben bir ara şeydim. Namaz vakti girse de keşke ben mola verebilsem. Çünkü aralıksız çizim yapmaya çalışıyorum. Diyorum ki Allah'ım namaz vakti girsin de namaz kılayım, molam olsun. 15 dakika 20 dakika mola vereyim. Biraz dua ederim. Kendime gelirim gibi.
Üniversiteye başlamadan önce kafanda bir sürü soru işareti vardı değil mi? Benim için ekstrası olan bir şey değildi mesela. Senin beklediğin gibi miydi her şey?
Liseden çok farklıydı. O yüzden ilk bir ay bir adaptasyon sürecim olmuştu. Şimdi o güne kadar üniversite ortamına girmemişsin, dizilerde falan böyle görüyorsun. Ama asla dizilerdeki gibi değildi benim okulum. İşte zaten kız sabaha kadar proje yapmış, onun sunumuyla uğraşmış, gözlerinden uyku akıyor. Tabii bunun istisnaları vardır. Bir de ben üniversiteye şu kafayla gitmiştim. Çok sosyalleşeceğim. İşte geçmişin acısını çıkaracağım.
İşte yeni hobiler edineceğim, farklı tarzda arkadaşlarım olacak ve sürekli gezeceğim. Yani benim kafam tamamen buydu, beklentim buydu. Bunu bir yere kadar cidden yaptım. İşte keman kursuna gidiyorum, asla anlamam ama sinema kulübüne gidiyorum. Alabildiğine sosyalleşiyorum. Sanki neyin içindeyim? Aynen, sanki ne yapıyorum bilmiyorum. Bence böyle kendimi keşfetmeye çalışıyordum. Yani böyle ben artık büyüdüm, işte her şeyi yapabilirim kafasındayım. Üniversiteye başladım ya. Ama tabii ki bunlar ilk bir sene yapabildiğim şeylerdi. Sonra dersler ağırlaştıkça ve tabii işte her lezzeti alıp o doyuma ulaştıktan sonra böyle stabil bir öğrenci hayatı yaşamaya başladım diyebilirim.
Benim okulumda Twitter gündemine düştü. Benim üniversitem, benim bölümüm ve tesettürlü bir kız. Ben böyle bunları gördüm. Hani ne olacak, ne yapacağım dedim. Çünkü biraz problem yaşamış o tesettürlü kardeş benim bölümümde. Uygulamalı derslerimiz oluyor bizim. Ve uygulamalı derslerde işte başını açman gerekebiliyor. Sadece kız kıza beraber kalıyorsun. Ve başı açıkken içeri bir hoca giriyor. Erkek bir hoca. Çıkar mısınız içeride başımız açık falan diyorlar. Hoca dinlemiyor ve içeri giriyor. Devam devam ediyor yani. Sonra bu biraz problem oluyor ve kız bunu böyle bir saygısızlık yaşadığını anlatıyor Twitter'a. O yüzden ben çok tedirgin girdim yani. Aynı şeyleri ben de mi yaşarım, şöyle mi olur vesaire diye. Ama o olayın gerçekten çok büyük bir katkısı oldu. Böyle bir olay yaşandıktan sonra üniversitem bu konuda ekstra hassas olmaya başladı. Hatta ben girdim amfiye ve hoca şunu sordu. Böyle böyle bir olay yaşandı. Gündem bile oldu bu olay ülkemizde. Ben kızlar erkekler ayrılsın istiyorum diyenler varsa işte el kaldırsın, oylama yapacağız. Sınıf ona göre bölünecek gibi falan konuşmalar oldu. Çünkü üniversite ülke gündemine düşmüş. Çok böyle sıkıntılı bir durum yaşandı. Bu bizim için bir hayır oldu aslında. Çok fazla ekstra dikkat edildi bu konuya. O yüzden biraz daha rahat okudum yani.
Biliyorsun YKS yaklaştı ve sınava hazırlanan birçok kişi var. Onlara bir tavsiye verecek olsan ne söylersin?
YKS'ye hazırlanan biri neden çalıştığını bilmeli. Ben neden bu sınava hazırlanıyorum? Ne olmak istiyorum? Beklentim ne? Yani bu sorulara cevap bulduğunda, yani çabana bir amaç eklediğinde her şey çok daha anlamlı oluyor. Zor mu? Evet, çok zor ama en güzeli ne yapmak biliyor musun? Tevekkül edeceksin. Yani çabalayacaksın, çalışacaksın, Allah'a teslim olacaksın. Sırtını yaslayacaksın, duanı yapacaksın, hayırlısını isteyeceksin. Bak ne kadar rahat. Bu kadar. Gerisine karışma ya. Bir nefes al ya. Herkese benden papatya çayı. Vallahi.
Vay be, bak alakasız olduğumuz zamanlara geldik, görüyor musun? Şu an böyle bir garip geldi bana. YKS gün sayıyordum ben böyle. Hatta sayacım vardı. Hepinizin vardır değil mi böyle sayaç?
Vardı, evet vardı.
Sana kaç gün kaldı? Şimdi YKS ne zamandı diyorum ya. Gün sayan kızlar büyüdü artık. Ne tavsiye verecektim değil mi ben?
Evet, tavsiye verecektim.
Şov yapmaktan tavsiye veremedim.
Unuttun galiba ama.
Ben hep üniversite hayatımda da şunu gördüm. Gerçekten dini yaşantı bu noktada çok destek oluyor. Yani mental dedik ya, bak mentali sağlam tutacak şey gerçekten dini yaşantın olabilir. Hakkımda hayırlı olan neyse ben ona ulaşacağım ve her ne olursa olsun sonuç ben hayırlısı diye dua ettiğim için o olacak diye teslim olursan gerçekten bütün problemler kafanda giriyor. Ama şimdi şöyle bir şey de var. İşte ya hayırlısı neyse deyip çalışmamaktan bahsetmiyorum. Tabii ki de elinden geleni yapıp sonrasında Allah'a bırakmak.
Okul hayatında görüp yaşadıklarından kendine çıkardığın bir ders var mı?
Hedef manyağı gibiydim ve bu beni gerçekten çok yordu. Ama neticesine bakıyorum şimdi. Elhamdülillah ki böyle bir yol nasip olmuş. Çünkü size çok duygusal bir şey anlatacağım şimdi. Mezun olmadan önce son 6 ay kadar bir süreçte pandemi dönemine denk geldik. Okul hayatım bitti. Mezun oldum.
Birkaç ay sonra babam bir beyin kanaması geçirdi ve doktor bize kanamasının çok büyük olduğunu ve yaşamasının çok zor olduğunu söyledi. Biz kendimizi hazırlamıştık yani. Artık bitti demiştik. Haber gelecek. Bekliyoruz. Korona dönemi, hastanelerde enfeksiyon riski çok yüksek. Yaklaşık 23 gün sonra kendimizi hazırlamıştık. Bir yandan karamsarım ama bir yandan da Allah'a dua ediyorum. Doktorun bize söylediği şeyler neticesinde bilimsel olarak mümkün görünmüyordu çünkü yaşaması. Sonra bir gün bir uyandım. 23. gün baban uyandı dediler. Ve ben o an nasıl bir Allah'a iman ettiğimi yeniden anladım. Allah bizim sandığımızdan da büyük arkadaşlar. Allah bizim sandığımızdan çok daha merhametli ve olmazları olduran bir Allah'a iman ediyoruz. Babamın uyanmasının ardından doktor yüksek ihtimalle felç kalabilir. Büyük bir şey beklemeyin. Hayat fonksiyonlarının çoğunu yerine getiremeyebilir dedi. Ve zaman içinde herhangi bir felç durumunun da olmadığı keşfedildi. Sadece biraz 23 gün yoğun bakımda olmanın verdiği bir hantallık, kaslarında erime ve güçsüzlük vardı. Ve uyandığında ailesi dışında hiçbir şey hatırlamıyordu. Eve geldik, onunla bir rehabilitasyon sürecine başladık. Benim orada pandemide babamı hastanelere taşıyıp daha çok hastalık riskini arttırmamın çok zor olduğu bir dönemde evde biz ona terapiye başladık. Beraber egzersizler yaptık ve elhamdülillah zaman içinde eski haline geldi. Şu an elhamdülillah çok çok iyi. Araba bile kullanıyor. Ve o an anladım. 5 yıl okumamın neticesi, meyvesi buymuş. Ve o an dedim ki elhamdülillah Rabbim sen bana iyi ki bu yolu nasip ettin ve 5 yıl daha olsa 5 yıl daha okurdum. Ve buradan YKS'ye hazırlanan kardeşlerime şunu söylemek isterim. Rabbimiz ayetinde buyuruyor ya, sizin şer bildiklerinizde hayır, hayır bildiklerinizde şer vardır. Allah bilir siz bilmezsiniz diye. Hakikaten öyle. Rabbimiz bilir. Rabbimize tevekkül edeceğiz ve sonunda en güzelinin olacağına kendimizi ikna etmemiz gerekiyor.
Çok erkenden staja başladık. Biz 2. sınıfın ilk döneminden staja başladık. Tamamen uygulamalı bir bölüm olduğu için sürekli staj yani bizde. Gideceğiz, geleceğiz. Hani duygusal boyutunu hiç düşünmemiştim. Hep böyle teknik bakıyorum olaya işte. Gideriz işte uygularız, egzersizleri geliriz. Bir keresinde de nerede stajdayım? Bu sefer de Beylikdüzü'nde bir yerde staj yapıyordum. Bir gün bir abla geldi işte. 2 tane çocuğu var. Bir tanesi kucağında böyle çok zor taşıyor. Onu içeri getirdiler işte, zaten kucağında taşıyıp getiriyor. İlk çocuğu %99 yanlış hatırlamıyorsam engelli raporu almış yani. Hiçbir şekilde hareket edemiyor. Sonra abla işte hikayesini anlatmaya başladı ve doktorlar demiş ki ona maksimum 3 ay vesaire yaşar yani. Çok üzülmüşler. Böyle de şey dedi, kızım geceleri nefes krizleri geçiriyor. Hani ben her sabah kızım acaba öldü mü diye uyanıyorum dedi. Her sabah bu korkuyla uyanıyorum. Bakıyorum yaşıyor elhamdülillah deyip devam ediyorum dedi. Sonra bir çocukları daha oluyor ve yine aynı hastalık. Aynı tanı, tamamen aynı şeyler. Sonra böyle dinledim ben. Dinlerken tabii tüylerim diken diken oluyor. Orada nasıl bir tepki vereceğimi şaşırdım. Çok fena oldum orada. Çok şaşırdım ama dedim yani hani çok pozitifsiniz, çok mutlusunuz. Bu herkesin kaldırabileceği bir imtihan değil. Gerçekten çok zor bir imtihan yani. Allah yardımcısı olsun. Dedi ki ben onları dedi cennet bileti olarak görüyorum dedi. Yani evet böyle bir imtihanım var. Ama dedi Allah'a sığındıkça rahatlıyorum. İnanıyorum ki dedi onlar cennette kuş olacak. Ben onlarla dedi hiç irtibat kuramıyorum dedi. Bakın ben anneliğimi hissedemiyorum dedi. Hiç tepki yok çünkü tepki de veremiyorlar. Sadece bir kere dedi büyük kızı parmağımı uzattım O da bana parmağını uzattı dedi. Bu anne olduğumu sadece bu an hissettim dedi. Parmak temasından. Hiçbir şekilde ne anne diyebiliyorlar, ne gelip bana sarılabiliyorlar, hiçbir şey yok diyor. Hatta biz akrabalar toplanıyoruz diyor. Herkesin çocuğu böyle geliyor, koşuyor, sarılıyor ona diyor. Ben böyle orada tek başına mahzun kalıyorum çünkü çocuğum yatakta. İnsan diyor gerçekten diyor elhamdülillah hiçbir şikayetim yok diyor. Ama o anneliği böyle hissetmek istiyor diyor. Hani keşke bir kere anne dese diyor bak. Bir kere ağzından o anne lafını duysam dünyalara bedel diyor bana. Hatta bir kere sadece böyle tam anne dememiş de böyle mırıldanarak böyle bir uğultu gibi bir şey yapmış. O gün sanırım böyle çok ağladım falan demişti diye hatırlıyorum. Yani eşiyle çok duygulanmışlar. Yani özetle şöyle aslında o abladan ben kendime çok ders çıkardım gerçekten yani. Şükretmemiz gereken çok şey olduğunu fark ettim.
Üniversiteye yeni başlayacak olanlara tesettür ve namaz hassasiyeti konusunda nasıl bir tavsiyede bulunursun?
Üniversiteye gittikten sonra kişilerin düşünce yapıları değişebiliyor. Çünkü orada farklı tipten insanlar, farklı yerlerden gelen insanlar ve onlardan fikir alışverişleri çok oluyor yani. Böyle sen bir şey anlatıyorsun, o bir şey anlatıyor, bizde böyle olur, işte senin yaşadığın yer nasıl falan böyle. Bayağı ideolojilerin böyle çatıştığı ya da böyle bir kaynaştığı, fikir alışverişlerinin olduğu bir ortam. Öyle bir ortama girerken aslında insanın kendi tavizlerini, sınırlarını belli noktalarda belirlemesi lazım. Taviz göstermemesi gereken şeyleri bilmesi lazım ve ona göre hareket etmesi lazım. Mesela etrafında işte eğer namazı kılan insanlar varsa sen de otomatikman namazlarına daha hassas olarak devam edersin. Ama etrafında namaz kılmayan insanlar varsa, tesettür noktada taviz veren insanlar varsa bir yerden sonra sen de onlara benzeyebilirsin. Ya da ben bunu asla böyle yapmam dediğin şeyleri yapıyor halde kendini bulabilirsin.
O hassasiyeti koruduğunda sana olan yaklaşımları da değişiyor. Sen taviz verirsen o taviz tavizi doğuruyor ve başka olaylara yelken açabiliyorsun. Ama o tavizi vermediğinde gerçekten sana olan tavırlar da değişiyor. Güzel manada, olumlu manada. Okulda ders ve namaz vakitleri çakışıyorsa ne yapmalı? Sen böyle durumlarda ne yapıyordun?
Şöyle mesela bir örnek vereyim. Bizim öğlen saatlerinde muhakkak derslerimiz oluyordu ve ağır hocalar, yani bölüm başkanı olan hocaların dersleri oluyordu. Bir dakika bile geç kalsan almıyordu seni derse falan. Ve bizim muhakkak öğlen saatlerinde dersimiz oluyordu. Eğer derse namaz kılmadan girersen namaz vakti kaçıyordu. Ve eğer derse girmezsen de 4 kereden sonra dersten kalıyorsun. Yani bu bir kısır döngüye girebilirdi. 4 sene boyunca o dersten kalırsan geçemeyeceksin. Her halükarda geçmen gerekiyor. Ve ben şöyle yapıyordum. Önce dua ediyordum. Rabbim sen yardım et diye. Namazımı kılıyordum ve sonra her defasında hoca geç kalıyordu. Hoca geç kaldığı için de benim orada geç kalmam sırıtmıyordu. Dolayısıyla dersten geçmiş oldum elhamdülillah. Kendi doğrularımızın esnemeyeceği alanlar var. Bu noktada da Allah'a dayanırsak Allah bir şekilde yardım ediyor.
Bazı arkadaşlarım işte şey yapıyorlardı, ben kazaya bırakıyorum falan, işte eve gidince kılıyorum falan diyorlardı. Böyle çok normal bir şeymiş gibi. Ama böyle bir şey aslında yok. Hatta bunu kim çıkardı bilmiyorum. Mazeret olmaksızın namazın kazaya bırakılmasının günah olduğunun aslında bilincinde olmak zorundayız öncelikle. 2 saat laboratuvar dersin var diye namazını kazaya bırakamazsın. Hatta Efendimizin bir hadisi daha vardı. Hani bir mana söyleyeyim. En faziletli ameli soruyor sahabeler. Efendimiz de diyor ki ilk vaktinde kılınan namazdır diyor. Yani bu kadar ilk vaktinde namaz kılınması bu kadar Ecirliyken bunu kazaya bırakmak çok daha sıkıntılı olsa gerek. İkinci olarak da namaz vakitlerine dikkat edebiliriz. Ben şahsen öyle yapıyordum. Hatta üniversitede bazen öyle bir oluyor ki öğle namazında derse giriyorsun, bir bakıyorsun ikindi gelmiş, ikindiye giriyorsun, akşam gelmiş. Bir de kapalı bir alandaysan, amfiler genellikle ışık almayan ortamlar oluyor. Hani dışarıyı da göremiyorsun, anlayamayabiliyorsun. O yüzden ne yapacaksın? Namaz vakitlerine dikkat edeceksin. Gerekirse alarmlar kurabilirsin. Mümkünse bence bu çok önemli, abdestli olmak. Yani eğer abdestliysen zaten hızlı bir şekilde hocasına sorabilir, yetkili bir kişiye sorabilir, izin alabilir. Yani bu şekilde kolaylıkları var. Yani böyle ben üniversiteye gittiğimde namaz kılamayacağım, abdest alamayacağım gibi düşünmesinler. Üniversitelerde artık gayet güzel mescitler var, abdest alma yerleri var. Bu noktada hiçbir noksanlık bilmiyorum üniversitelerde karşılaşmazlar. O yüzden namazımızı üniversitede de olsak, laboratuvar dersinde de olsak kılmak zorundayız.
En yakın arkadaşın tesettürden ayrılmak istediğini söylüyor. Ona ne söylersin?
Şöyle bir alırdık kahvelerimizi, karşılıklı herhalde konuşurduk. Eminim arkadaşım hani bana açılana kadar çok zorlanmıştır muhtemelen. Çünkü böyle bir kararı alabilmek kolay değil. Bazen ben biliyorum, zaten bana gelen ayetleri de biliyorum ama yapamıyorum düşüncesiyle gelen insanlar olabiliyor. Burada temel olan şey hakiki manada bilememek, şuurlu olarak bilememekten kaynaklanabiliyor. Yani en basitinden girerdim. Yani gerçekten ona şefkat nazarıyla yaklaşırdım. Ötekileştirmezdim. Hala kardeşim olduğunu, hala arkadaşım olduğunu hissettirmeye çalışırdım. Herhalde ondan sonra bir ayrılırdık. Belki ikna olurdu, belki ikna olmazdı. Eğer ikna olmazsa bile arardım, sorardım.
Süreci iyi yönet.
Yani kendimden uzaklaştırmazdım. Çünkü eminim kendimden uzaklaştırsam belki çok daha yanlış kararlar verebilir. Bu süreci sakin ol ya, halledebiliriz. Sadece bunu sen yaşamıyorsun. Senin gibi yaşayan birçok insan var. Bak vakti zamanında ben de böyle böyle sorgulamalar içerisine girmiştim. Şu videoları izleyerek toparlamıştım. Şuradan okumalar yapmıştım. Toparlamıştım diye ona bu şekilde bir öneride bulunurdum.
Evet, güzel bir çekimdi. Teşekkür ediyoruz.
Benim için de çok güzeldi.
İnşallah inşallah istifadeli olmuştur.
İnşallah.
Bizi takip eden arkadaşlar da beğenip yorum yapmayı unutmasınlar.
Benim en sevdiğim kanal sizsiniz.
Teşekkürler.